Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer BRDR kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikinci kez bir Brainrot Uyandırma oynayacağız. Ben video dışı oynadım biraz oyunu. Mesela burada Galaxy Strawberry Elephant'ım var. Watermelini canlanmış. Hemen Watermelini'yi arayayım. Böyle bak. Tartaragno. Tartaragno nerede? Watermelini istemiyorum. Tartaragno nerede? Oğlum ne diyor? Oğlum nerede? Hadi aslanım. Hadi git aslan parçası. Geng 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 geng. Çok. Gelin beyler, beyler bir parti vardı. Aferin. Arkadaşlar ya açamıyoruz. Aslanım rahat. Koçum. Arkadaşlar o kadar hızlı ki beni yakalayamıyor. <laughs> Ya bir tane Tartaragno için bu kadar kavga edilir mi? Bu arada ben bunu kendim almadım. Robux'a çarpma var ya oyunda. Mesela şöyle göstereyim. Tum tum sorun üzerinde göstereyim. Çark. 40 Robux'a görüyorsun. Ben bir adamdan böyle aldım. Allah grandesi bile var adamın. Çok iyi. Benim üst katım da var bu arada. Tartaragno'yu almak istiyorum ya. Nerede Tartaragno? Aldınız mı? Burada mesela Barbito Bandito Traktorito var. Üst kat yok. Alt kat yok. Ne almış ya? Tartaragno'yu almış. Almayacağım. Robux'umun gitmesini istemiyorum. Robux. Mesela burada direkt kutumuz var. Direkt kuyusu yani. Kutu ne? De hemen deneyeceğim sizin için. Kötü bir renkleri buraya atayım. Mesela Tung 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 Sahur.
Alamıyorum ki buradaki brainrotları. Diyorum, alınıyor. Gorilla da gitsin. Bombombini de gitsin. Ballerina da gitsin. Bunu da koyayım öncelikle. Hop. Son 100 seviye. Son 4 tane brainrot. Hadi beyler bana brainrot verin. Çıkıyor. Vay. Gel lan buraya. Ben onu döveceğim ha. Gel buraya. Bağırma şunu bugün ya. Gıcık. Esek Sekolah mı? Esek Sekolah. Esek. Nerede oğlum Esek Sekolah? Esek. Esek Sekolah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şirketera bisiklete. Tayız durma opera. Tayız durma. Çıkamadık daha. Easy bro. Bro, no, no easy bro, not easy. Secret spawn olacak gerçekleşti. Bu Spooky Grande mi? Çok pahalı ya. Bu arada indeksteki en iyi brainrot ne? Galaxy. Bu ne? Evet. Artık Strawberry Elephant en iyi değil. Aa, au, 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 au. Bam bam bibuni güzel. Hadi beyler. Beyler parti var dememiştiniz siz bana ya. Bir uyandırmaya zaman yapacağız. ASMR'ımı yaptım. Esek Sekola.
Ama gagas diyorsun. Bu ne oğlum? La Grande'si ben onlar. Yes. Beyler. Hayır. Yes, ben aldım, ben aldım. Yes. Ben aldım. Esok Sekolah. Lan. Vurma lan ezi. Bir daha vursam. Oha. Seni o döveceğim. Sen o. Ben de kafesine bir şey atacağım mı lan? Ben bunu alırım bu arada. Koyuyorum ben buraya kutumu. Ha. Levelini arttırırım böyle. Efendiler gibi. Hop adam olacak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Otay'dan hiç mesaj yazmıyor değil mi? Aferin ona. Go diyorsun. Gog neredesin sen? Gog. Oha. Fantasmo Cereberino. Pontomino Trionino. Sen göstereyim mi lan sana? Ya 100 Robux, 100 küsür Robux'um kalıyor. Robux'u alamam şu an. Yani öyle bir ihtimalim olmadığı için yok. Dejoy neden bu kadar pahalı? Ben de var. Zibra zibra. La. Gel. Keyfe gel. Keyfe gel. Alperen ben bunu direkt kuyusuna koyayım. Sonuç bir not. Direkt kuyusundan sana ne geldiğini göstereyim. Bunu ben de hiç denemedim. Öylesine açtım. Ya Arda Traorego ya. Koy dergi mi Traorego? Anlaşabiliriz yani. Çok iyi. Okay.
Ne vuruyor la? Tom Tom sağ arıyorum ben. Kardeşimi arıyorum kardeşimi. Ben kardeşimi rahat bırakacağım. Çimpanzini arıyorum. Hop. Bu şey hop. Hemen o ne çıkıyor hop. 6, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 7. Altın Boneka emblem. Bu şanslı olarak değişiyor. Yani bana bu geldi. Az bu oluyor. Çok kötü. Esek Sekola. Bak çocuk bak. Çok Robux'um olsa senin Komantio Metramalaloni ne çağırırdım. Ama şükretsin param yok. Arkadaşlar bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada Global Global'ın ve Tung size selamlar var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bye bye.